Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir serimizin ilk bölümündeyiz. Dishonored. Eski güzel bir suikastçı oyunu. Bir dakika, video kontrolü. Ha, bir bakalım. Tamamdır, sıkıntı yok. Sizinle birlikte bu seriye başlayacağız. Umarım beğenirsiniz. Evet evet, her şeyi kabul ediyorum. Okudum, kabul ediyorum. Kendisi güzel bir oyun. Ben şahsen internet kafelerde <laughs> çok fazla oynadım.
Corvo, if only there was someone else I trusted to send, so that you could remain near. But there is no one else, and the spy master was right to insist that I send you. The plague has taken so many, and we must find a cure. When you are near, my heart is at peace. Emily and I will count the days until you return. Hurry home and bring good news.
Bir dakika. Ne oluyor lan?
Steady hand.
Ha, bir dakika, videoyu kontrol edeceğim.
That's it.
Evet, sıkıntı yok şimdi. Sizde dondu ekran, bende de dondu. Hı. Merak etmeyin, bir an oyun çöktü sandım.
Casting off. We're away.
Korktum ya. Hadi bakalım. Ne haber lan sıfatsız?
Take us straight to Dunwall Tower. Lord Corvo has news for the Empress, and we've come a long way.
Evet, Corvo benim.
A long way to bring bad news. The sailors say there's a curse on us.
Kötü haberler mi? Nedir?
Black magic.
Kara büyü mü?
Superstition. For all we know, there's a cure for the plague by now.
Maybe.
Gemiye bak lan.
We live in strange times. Sending the Empress's bodyguard away for a couple of months. That's unusual.
Yazık yazık. Hayvanı avlamışlar.
Well, this was important. We need help with the rat plague.
Ne oldu? Ne bakıyorsun? Hayırdır? Oğlum indirme beni. Buradan abi yani. Bunu ilk oynadığımda buralar mükemmel ya.
Ho there! We're going up.
Yani abi o zaman yani hiçbir oyun bilmediğimden dolayı. Ne oluyor lan, kapıyı kapattılar. He doğru.
Turning on the pipes. And she's riding.
Hele bu sahne yani hiçbir oyunda bunu düşünme, düşünemem yani. Ya asansör yok.
Home at last.
Ya var ama gemiyi yükseltmek için su seviyesini arttırıyor. Daha önce hiçbir oyunda bunu görmedim. Ya bilimsel olarak doğru yani. Bunu gördüm ama hiçbir oyunda bunu görmedim. Bu güzel bir şey. Tamam, artık sal beni.
The Empress will be waiting for your news, Corvo.
Ne? Meet şeyle buluşacağız, tamam. Şurada. Tamam, sal, aç kapı. Sal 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 beni.
You know what to do next time?
Yes, yes.
Aha.
Corvo, you're back!
Evet, geri döndüm. Little shit seni. Gel bakayım.
Will you tell me about your trip, please? Were there any whales?
Tamam, oynarız.
Wait! Let's play hide and seek first. I'll cover my eyes and you hide. You have time? Mother's busy talking to that nasty old spy master.
Ay. Öldüm. Tamam. Hadi oynayalım.
Okay, here we go.
Öyle bir baktı ki sen.
Run with me!
Tamam, seni takip edeceğim. Bak kendi portresini yapıyor. Egoist!
Follow me, Corvo.
Tamam, takip ediyoruz. Kız işte, daha ne istiyor? Şunu şimdi gırtlağını sıkamıyor muyum?
Ooh.
<laughs> Şaka. Şaka. Bu şakaydı.
Let's see if you're still good at this. I'll hide my eyes and count, and at the end of the countdown, I'll try and find you.
Bak aga, işte teknoloji. Bazı oyunlarda ben buradayım. Adam buraya bakıp konuşuyor.
Okay, I'm going to count to ten.
Bak nereye gidersem oraya kafa dönüyor.
Find a place to hide.
İşte bu. Tamam. Tamam, ben saklanırım. Sen merak etme. Saklanmak bizim işimiz.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Here I come.
He gel.
Not here.
Ananı avradını. Ups.
Where are you?
Tahmin et neredeyim?
Okay, you win. We should go now, so Mother can see you too.
Ne sandın? Ha? Hayırdır? Hadi bakalım. Little shit. Yürü. Benim şimdi ananla işim var. Yanlış anlama. Posta teslim edeceğim.
Welcome home, Lord Protector.
Eyvallah.
Stop moving, Campbell. And you, Corvo, welcome back.
Tamam, hoş geldik. Hoş bulduk.
Wherever you've been. They sent him all around the Isles to beg for aid. A waste of time. My elixir will banish the plague from this city. Now keep still a moment, High Overseer Campbell.
Tam karga burun, sus hadi.
I'm not so sure that painting looks like
Think you'll get your own squad after what
She'll
Campbell.
happened last night?
see you at once.
Never doubt it.
Sen niye abi hiç gözüm tutmadı. Şöyle kafanı vurasın var. Heh.
They're sick people, not criminals.
We've gone beyond that question, Your Majesty. They're
They're my citizens, and we will save them from the plague if we can. All of them.
very well.
We will not speak of this again.
Mother, Corvo is back.
Thank you, Emily. Leave us, please.
As you wish, Your Majesty. Corvo, two days early.
Efendim.
Full of surprises, as usual.
İki gün erken geldim diye sürpriz mi bu? Ne oldu? Plan yaptığında, he? Plan yaptığında planını mı bozduk? Şerefsiz. Neyse. Selam hanımım.
Follow me, Captain.
It's a fair wind that brings you home to me.
We should leave them alone.
What news have you brought?
Nasıl? Heh böyle. Ben bunu bir kere crack oynamıştım. Tabii bu gerçek, onu söyleyeyim. İndirimdeydi, yedi lira olmuş.
I hope that one of the other cities had dealt with this before, knew of some cure.
Umarım alırsınız. Evet.
This news is very bad. We're at the breaking point. Cowards. They're going to blockade us. They'll wait to see if the plague turns the city into a graveyard.
Are you okay, Mother? You seem sad.
Yes, don't worry, darling. Mother is fine. Wait, where are the guards? Who sent them away?
What the f... O ne?
Mother, look! What are they doing on the rooftop?
What? Emily, come here.
Aha. Gel sıfatına tükürdüklerim. Hatırladım. Gel lan.
Emily, get behind me!
Yürü. Ha, adam ol. Yat lan aşağı. Yat lan. Yatın aşağı. Hayırdır?
Look out!
Ne Lukat? Tamam, Lukat atladık.
Corvo, thank you. If you hadn't been here.
Bir şey değil, ne demek?
No more!
Aha.
Not again!
Mommy!
Gel.
No!
Hatırladım.
Get away from her!
Geldi gene tipi. Lan kadına vurdu.
Corvo! Oh, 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 Mommy! Oh.
Ben vurmak dedim, öldürdü pezevenk. İyi misin?
Corvo, it's all coming apart.
Efendim?
Find, find Emily.
Tamam.
Protect her.
Tamam.
You're the only one. You'll know what to do, won't you? Corvo.
Efendim. Lan. Ne?
Ward us all. Look at what he's done.
Yes, he's killed the Empress.
Ben mi öldürdüm? Sıçarım lan bacağınıza. Lan.
What did you do with young Lady Emily, traitor?
Her own bodyguard.
Ben bir şey yapmadım. Konuşsana lan.
Ironic.
I'll see you beheaded for this, Corvo. Take him.
Nasıl? Take him derken? İndir o.
Ve yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Umarım mikrofon açıktır. Tamam, mikrofon da açık. Şaka bir yana, ben bu oyunu daha önceden bitirdim mi? Sanırsam bitirdim. Bitirdim de sonunu hatırlamıyorum. Sonunda ne olmuştu lan? Neyse. Şimdi birlikte göreceğiz. Hı hı. Burası neresi? Aman aman, nereye geldik?
This is your final chance, Corvo. Sign the confession and let me give you the rights to put your spirit at ease.
Kardeşim. Bak, son şans mon şans değil. Ben bir halt yapmadım. İndir o elini. Ağzımı yaktı.
That's enough for now. Get out.
Bu kadar yeter. Tamam.
Let's give the man some time to think.
Çık git hadi, çık. Oğlum niye anlamıyorsunuz? İkiz kelle.
Corvo, the Empress is dead.
Heh.
Her daughter Emily is hidden away, and no one will ever know the truth.
Oğlum biz yapmadık. Bak ben yapmadım.
Yes, unlucky you. Tomorrow you'll be executed, but it's for a good cause. This country needs strong leadership now, someone to guide the weak. And that's where we come in.
There was nothing personal in this, even though you almost sank our plans. But it turned out well. You were in the wrong place at the right time, and someone has to take the fall.
Oğlum kel. Bak. Kafana şaplığa yapıştırırım bak. Delirtme beni.
Goodbye, Corvo.
Goodbye mı?
Guards! Take him back to his cell.
Bekle oğlum bekle. Ben sizi alacağım. Ben seni alacağım alacağım bekle sen. Senin kafana, o, o kel kafana şöyle bir şaplak koyacağım.
You should eat, Corvo. This meal comes from a friend.
Tamam arkadaşlar mı? Yeriz yeriz. Notum var. Notumuz varmış. Hadi çıkıp bakalım. Ha bu arada arkadaşlar normalde gizli gidilmesi bir oyun ve ben normalde oyunlarda gizli hiç yapamam. Tamam, burada diyor ki işte şey yap. Diyor ki ben dışarıda bekliyorum. Kapıyı havaya uçur. Yani gizlice çık ya da hayvan gibi çık. Kapıyı havaya uçur gel A Q diyor.
Hey, I heard you got... So many people are coming to the execution.
Ne haber lan?
There ain't no way I'd steal from the Boyle family.
It's on account of Corvo.
I just worked on their roof.
The one who killed the Emperor.
Sus kafana vur.
You know, I heard
Attention! The solitary wing is off limits to maintenance crew, unless accompanied by an officer of the watch.
Kapıyı aç. Ananı avradını. Ne oluyor lan?
Escort through the solitary wing must be scheduled in advance with one week's notice.
Hayırdır lan? Adam olun lan. Bir kişi üç kişi mi? Ben hepinize yeterim. Kart yapma. Sıçarım bacana. Oğlum korktum ha. Kapıyı dedim bir açmayı deneyeyim dedim. Arkamı bir döndüm üç kişi. Ne oluyor lan? Gizlice öldür lan, ben hepsini öldürdüm zaten. Gizlice öldür. Ya hak diye şöyle. Ne yapacaktık? Aha. Aha. Kan.
Whoops. Çık. Çık. Aha can. Yemek. Yemek. Mermi mermi can. Yeme. Yeme. Yima. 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 Başka para var mı lan? Aç aç ya vururum. Selamun aleyküm. Aç yap.
Attention. Tomorrow's execution will be restricted to the personnel assigned to the event and approved dignitaries only.
Vuruyorum lan! Dombili! Gözümün yarısını götürdü ya. Bana buraya miydi hayatım? Aç, aç kapıyı. Selamun aleyküm. Şurada bir yerde. Neyden yaptınız lan onu? Ha, bak doğru hatırlıyorum. Para. Normalde millet buradan geçerken sakin sakin gider. Ben Allah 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 Allah. Hop. Hadi be, orada patlayacağını düşünmedim. At şunu. Heh, buradan şey yapacaktık. Neydi? Bomba bomba. Başka nerede bir şey vardı? At şu bardağına vururum şimdi. J mi? C ne oğlum? Ha şey şey. Görevler falan. Tamamdır. Let's go. Paralar. Şurada daha çok para olması lazımdı. Şunu yerine sok. Burada bir çekmece bir şey mi?
Corvo's up.
Şunu al. Ney bu? Ha, bizim hakkımızda yazılar.
Conscious again.
Yalanlar işte.
Though he's taken more punishment.
Sus! Kapat çeneni. Korva korva korva. Ne var korva? Ne? Adım mı ezberliyorsun? Hacı emmi. Selamun aleyküm, yat aşağı.
Slow down already.
Bizde ne gizli oğlum? Biz bir... Oo, kelleyi aldım lan. Selam. <laughs> Bakın şurada fareler. Psikopat gibi. Ne haber lan? At kafaları.
What the void was that?
Bir şey yok, bir şey yok. Oğlum bana oyunu öğretme. Ben bu oyunu bitirdim zamanında ya. Ama arkadaşlar çok özür dilerim. Bitirmiş olabiliriz ama bir dakika. Tamam, on dört dakika. Süreye bir bakayım dedim de. Ee, pek sizi de sıkmak istemiyorum. Belki izlemeyi seviyorsunuzdur. Ki sevseniz <laughs> videoyu izlersiniz. Ne haber? E beni nikah! O nasıl menzil, yat aşağı.
Bunu biliyorum karşı.
Crucial. Tomorrow's execution will be restricted to the personnel assigned to the event and approved dignitaries only.
Namussuzlar ya. Nasıl bir skill o? Eyvah eyvah, kapıyı kapat. Kimse yok. Ben Jonathan. Arkadaşınız. Ye ye. Her yere bak. Aç kapıyı. Kapat. Keşke pot basmayaydım. Ben adam bulurum diye basmıştım da. Selam. Damn bro. Yat aşağı bro. Yat aşağı bro. Paranız iyi ama para. Dur dur, bombayı koymadan önce bir lootlayalım ya. Bu ne? Kapıyı kapatıyor. Kapat. Kapat kapat, bana ne varsa. Ben nereye saklanacağımı çok iyi biliyorum. Koş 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 koş. Run Forrest run! Nereden? Yok, buradan da değil. Allah! Yüz yüz yüz. Bak beni vur, vuranı acımam.
If he gets to the sewer, we'll lose him.
Koş koş koş. Bunlar kaç. Koş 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 koş. Evet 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 evet. Gitmek istiyorum. Oğlum kabul ediyorum. Hadi. Nice. Anam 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 anam. Silahım nerede lan benim? Aç kapıyı. Kapıyı aç. Yat lan aşağı. Bu fareleri pek sevmiyorum çünkü çok fazlalar.
How many people did he kill on the way out of the prison? I guess if you'll kill the Empress, you don't care about a few guards.
Aha aha hatırlıyorum burayı. Hatırlıyorum burayı.
Shut up. Look at this.
Burayı hatırlıyorum.
Somebody's been down here.
Hmm, ye, nimet lan o, ye.
Bottle Street gang, maybe. Watch for booby traps.
İzle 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 izle.
Could be some down here by the look of it.
Bunu başka hiçbir oyunda göremezsiniz. Ay. Görmek de istemezsiniz bence. Bu kapıyı açabiliyor muyum lan ben? İsabet olmuş. Şimdi şuradan fareler geldi. Ve bu adamı kemirmek istiyor. Aa, aa, bana saldırıyor. Yatın lan. Geber, geber. Ağzına vurduğumu sıçan seni. Lan geber. Hmm, kafanı kal. Yat aşağı. Adamı ne hale getirdiler, yazık ya. Görüşürüz kardeş. İnsafsızlar ya.
Hayvanların da bir adabı var kardeş. Aa dur, şurada bir şey vardı sanırsam. Yanlış hatırlamıyorsam. Burada mıydı lan? Yanlış hatırlıyormuşum. Suda niye böyle bir kasıyor? Corvo'da da ne ciğer varmış be. Ben bu, bu kadar nefesimi tutamam. Tutsam boğulurum. Ay. Aşıklar ölmüş. Burada bayağı bir kalmışlar ama. Ne oluyor lan? Hadi sen de git hadi. Hadi. Zaten kanalizasyon suyu. Bir sıkıntı olmaz. Ay abicim sen de ölmüşsün ya. Sen de git hadi. <laughs> Sudaki her... gördüğüm herkesi suya atıyorum ya. Temizlensinler, temizlensinler. Cürüp mü gitsinler? <laughs> Tövbe tövbe. Aha, Zula'yı bulduk. Ama sadece yemek var. Para nerede lan? Para nerede lan? Give it money. Burayı biliyorum. Bunu biliyorum. Bu görevi hatırladım.
Aren't we supposed to load the bodies into carts headed to the flooded district?
Koş, koş.
Yeah, but screw that.
Şimdi amacımız şu.
That's too far. And I don't want to catch the plague, do you?
Şunu al.
No. Doesn't the elixir prevent it?
Fırlat. Bunu al.
Maybe. Either way, let's just dump them down there.
Fırlat.
Let the rats eat them.
Şunu al. Fırlat. Şimdi koşun. Hadi. Gitsenize. Bak ölü var. Bug'ınıza vurayım ya. Bana dönmeyeceksiniz değil mi? Dönmeyin bana. Koş koş koş.
Attention, Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair Empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody.
Evet, Assassin Corvo benim. Ama ben Lady'yi öldürmedim. Namussuzlar ya.
Several brave officers of the state are dead by his hand.
Biz suçsuzuz ağam.
He is to be captured or killed at any cost.
Çık yukarı çık. Ops. Burada money money var mı? Tabii ki de olma mı? Sen ne diyorsun?
Ananı avradını. Evet. Patlayan mermiler. Patlayan mermiler bu oyunda çok şey yani. Güzel bence. E, patlayan diyorum ama yakıyor aslında. Hatta şurada da var bir tane. Bunları hepsini biz, ben önceden tabi şey, tabi oynayacak oyun yok. Bilgisayara bir oyun, bir iki oyun indiriyor. O zaman daha bir dört gigabayt RAM var. dört gigabayt RAM de yani ne kadar fark ettirebilirse. Fark ettiriyor ama ya. Evet, sonunda yeni silahımız. Şu silah çok güzel. Bu kılıcı ben çok beğeniyorum şahsen ya. Şöyle bir kılıcım olsun isterdim. Evet. Şimdi biz nasıl şey yapıyorduk? Uyku. Normal. Ve mermi. Mermiyi şimdilik kullanalım. Parayı alalım. Kalk ayağa lan. Bu ne? Ha, hatırladım, o para. Sen tanıdık geliyor lan bana. Atarken fark ettim yüzünü. Şurada daha fazla para var mı? Bak orada bir kere duydum. Ha, F var. Ha, F'ymiş lan. Körüm ben. Böyle aç. Devam et. Uuu. Nice shot. Neredeydi lan? Bunun bir şifresi bir yerde yazıyordu ama. Heh. Kaç yazıyor orada? dört yüz elli bir. elli bir. Nice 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 nice. Kapat geri. İşime yaradı zaten. Tüt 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 tüt. Aç lan. Ver bana bulutu. Nereden gidiyorduk lan? Ha, sudan. Yürü. Suda değil. Ay. Gördüm gördüm. Biraz geç oldu ama. Körüm ben. Heh. Çık yukarı, çık çık çık.
He won't get past me, sir.
Do you know who we're hunting here?
Tüt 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 tüt.
Don't try to take him out alone.
Ne var başka?
What if no one from the squad is around?
Çekmeceyi aç. Al şunu.
Then try to make a lot of noise when you die. Knock something over if you can.
Bastard.
Şunu gibi olmadı lan.
What was that?
Nerede?
I know.
Bunları şimdi yemeyelim.
Huh?
Ananı avradını, daha az ses. Dedim ki daha az ses çıkarsın diye atayım dedim. Normalden daha fazla ses çıkardı ya. Kardeş, işte tamam pataküte gidebiliriz ama Assassin'imiz de var yani. Ne demişler? Yiğidini öldür, hakkını yeme.
Heard something.
Ananı avradını satayım. Sen unuttum ya. Ananı avradını. Loot'u ver. Loot'u ver. Heh, tamam. Ya ne güzel assassin gibi gidiyorduk ya. Kafana vurayım senin ben adam gibi ya. Deme acı dayı. Corpse. Corpse. Neydi lan corpse? Ölü beden sanırsam. Neydi lan corpse? Aa, unuttum. Neydi? Gözümü sök. Gözümü aldı ya. Ne oluyor lan?
Attention, Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair
E bu ne? Vay ananı avradını. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Aç bakalım burada ne var? Ay, cesetleri atmışlar. Neyse. Hadi gidelim. Oo, Manuel Samuel selam.
Corvo, over here. I'm Samuel, and I work for some good people who want very much to meet you.
Ne haber?
They said you'd come out here. I can still hardly believe it. I'll take you to meet them. Just down the river from here.
Ay, bir dakika. Bir dakika dostum. Çok sorry. yirmi altı dakika. iki dakika daha şey yapabiliriz. Tamam, iki üç dakika daha şey yapabiliriz. Hadi. Devam edebiliriz. Devam edebiliriz. Şöyle bir o ev gibi bir yer vardı. Oraya gidelim. Oradan soten. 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 Bak iki yüz gold'u bırakmışız ya. Hadi tüküreyim. Kaç kişi öldürmüşüm? on altı. <laughs> Alarm tabii ki çalar. Nasıl çalmadı lan? Bir dakika, ben bir yanlış okuyorum. Neyse boş ver geç. yüz doksan dokuz gold'u bırakmışız ya. Az buz değil ya. Bizim burada tamirci abi var. Biz ona verirdik ya. Neyse ama neyse Samuel, bas gaza gidelim ya.
This is the Hound Pits pub, closed for business. Half the district marked off as dead from the plague. We're right under the Lord Regent's nose, and he don't know a thing.
Aksanından dolayı bir bok anlamıyorum.
Of course, if anyone finds out what we're up to, the Watch will break in with swords drawn. And now that you've escaped, the Lord Regent's going to be tearing the city apart. Take you up to meet Admiral Havelock and the rest of the Loyalists. The Admiral's a man to be reckoned with. If anyone can help you find that missing girl, Lady Emily, and clear your name, he can.
Tamam Samuel, Ve The Hot Pits Pub mı? Nasıl isim lan? Dishonored. Nice. Güzel bir başarım da aldığımıza göre videoyu bence burada sonlandırabiliriz. Evet arkadaşlar, bu videolukta bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, like ve yorum atmayı unutmayın. Ve unutmadan ben de şunu yapayım da sonra bir daha uğraşmayalım. Oyunu bir kaydet kardeşim. Tamamdır, burada kaydettik, güzel. Hadi hoşça kalın, kaçtım ben. Hadi see you later. Hadi. Hadi şş, lan videoyu beğen. Hadi.